Merhaba gençler, bugün yüz bölüm parkura kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aykut.
Kapa çeneni, oyununa bak. Ay.
Mal. Kudur.
Görünmez blok var orada, dur. Ha buradan buradan gel.
Kan Hayır, bence oradan değil mi? Oradan mı? Bir tane daha.
Işık taşı var burada.
Şu yağmuru kapatsana, bir tane daha yol var.
Dostum, ışık taşlarını takip edeceğiz, gel.
E tamam, ben de ışık taşını takip ediyorum.
Ha, öyle mi?
Evet.
Aynı yere mi çıkıyoruz? Ha galiba. Ya.
Ben bitirdim. <laughs> Ölüyordum. Pardon gençler. Aykut neredesin? Mal. <laughs> Ha, gerizekalı.
Salak gibi düştüm geldim. Sus. E ha buradan. Ya spawn point çek, spawn point aptal.
Ay pardon. Ay bu ne? Tamam.
Neredesin? Oo. Ay gene düştüm ya.
Oo. Mal. <laughs> Harbi mal yani.
Ya bir sus be.
Ay. Bu neymiş? yirmi dört, yirmi altı. Hmm, hmm.
Ne diyor lan bu?
Ay hiç anlamadım biliyor musun? Bunun bir olayı var kanka ama.
otuz mu otuz? Şuraya beni boostlayabilir misin acaba? Ben boostlayayım mı seni taşa?
Vur bakayım. Of, hızlı.
Bak aslında koşarak vurursam karşıya direkt atlarsın. Koş. Neredesin? Gel.
Dur bekle, şunun üstünden atlayacağım. Tamam. Dur dur.
Ay. <laughs>
Abi tekte ölüyorum, yapma onu ya. Dur bekle.
Ya direkt koş işte, ne bekliyorsun? Koş. Ah tabelaya vurdum ya.
<laughs> Gerizekalı.
Tabela var ya orada. Dur tabelayı kırsam sıkıntı olmaz değil mi? Kırdım valla.
Kır ya kır.
Attım yere. Dur.
Vur bana. O bismillah.
Olay bu işte.
<laughs> Again, again kanka, again, again.
Oh yeah.
Buradan. Yeniden gel.
Bak burada diyor ki on eksi altı dört artı on on dört. Cevap on dört de ne? Ne on dört yani?
Dur şurada on dört yazıyor. Ha bak on dört yazıyor mesela burada.
Ha. Tamam o zaman vuruyorum.
Bir saniye. Görünmez blok mu var diye baktım da yokmuş.
Mal.
E ben burada kaldım. Bekle.
T P at ya gel. Ya direkt vurayım koşarak. Koş abi.
Vur. Abi hızlı koşu mu vuruyor?
Evet.
Farkındayım yani. Çok belli ediyorsun.
Çok efsane vuruyorum ama değil mi ya?
<laughs> Vallahi. Gel geçtik burayı da gençler. Şimdi Spawn Point City'deyiz.
Baba vurucu.
Her yerde görünmez blok. Aşağı atlayacağız sanırım. Hayır, aşağı atlama, aşağı atlama sakın.
Başka yol yok ama.
Mantıklı.
Ay! Aha ölmedim.
O ben de ölmedim lan.
Aa, özenti.
Oh yeah. Lan, lanet bir professionalız.
Oh yeah. Aa, dur. Oo açık kapı buldum.
Nereye gidiyor? Oo, adam evin içinde parkuru buldu ya.
Yeah.
Evet, double bile yapamayan ben. Yeah, yeah, yeah. Ama Aykut'tan hızlı bitireceğime iddiaya girerim.
Allah.
Çünkü Aykut şimdi düşecek. Aa ben de düştüm. <laughs>
Ay yeah, aptal. Şom ağzını açarsan böyle olur.
e, gene de senden hızlı bitireceğim.
Ya düşüp duruyorum bak, sinir oldum ha.
Oh yeah baba durmadan geçiyor ve space'i kırıyor ve mal gibi. Orada geçemedi zannedip. Abi, abi ben düşünce sen niye düşüyorsun?
Ben aptalım. Sen de mi aptalsın yoksa?
<laughs> Evet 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 evet.
O yüzden düşüyoruz aynı anda.
Evet. Ay.
Aa, geçtim.
Ee, gençler bu videoya yedi yüz like gelsin. Bir şey yapmayacağım ama gelsin, iyi olur. Sevinirim, mutlu olurum.
Meme açacağız falan, şaka.
<laughs> Aykut'u duydunuz.
Ya şaka lan. Şimdi cidden yedi yüz like falan gelir, meme aç demeyin sonra.
<laughs> Abi.
Ben çıktım.
<laughs> Helal lan. Valla kanka en son bin like istediğimde bin beş yüz like geldi yani. yedi yüz.
Yani meme açmak zorunda kalacağım biliyorum, o yüzden istemiyorum.
Gençler bak abartmıyorum. Yani böyle bir şey imkansız olduğu için diyorum zaten. on bin like gelsin. Ee, gerçekten meme açacağım. <laughs> Ya da aç.
Harbi mi? Oh yeah.
Abi on bin like gelmez ya. İnşallah bot atmazlar.
Ben istiyorum Oğuz'un memesi için.
<laughs> Yok abi yok yok vazgeçtim yok. on bin like. Aa. O kadar da değil. <laughs> Buraya atlıyoruz kanka gel.
Spawn point çek kanka, burada düşersen ta şeyde başlama.
Aa aynen öyle. Aynen öyle.
Ben daha demin orada düştüm, o yüzden T P ile geldim yanına.
Of ya lanet olası bir oyuncuyum. Gençler bu arada on bin like hani like atın ama yani. <laughs> Abi ben niye söz verdim ya? Neyse artık.
Meme için atmayın.
Aynen aynen. <laughs> Kendiniz için atın. Ne o nasıl bir şey ya? <laughs> Neyse boş ver.
Benim için atın benim.
<laughs>
Öyle denir aptal, benim için atın denir.
Aynen aynen kendiniz için atın da. Tamam.
<laughs> Kendiniz için atın. Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Dur T P at kanki.
Aynı anda düşüyoruz şaka gibi. Ha, aferin.
Abi burası zor mu? Ben mi malım? Ben malım bence.
Zor zor. Ben de çok düşüyorum orada.
E sen de malsın ondandır.
Ha. Unutmuşum. Malım çünkü unutabiliyorum bazen.
<laughs>
Ay. Baba! Aa, öldüm. Normalde insanlar korkarken ya da bir şey olurken anne der, ben niye baba dedim acaba?
Senin özelliğin, senin ayrıcalığın. At tepeyi.
Farkımız bu.
Çok güzel.
<laughs> Sıçtım batırdım.
<laughs> Vallahi.
Burası biraz zor ya.
Buslasana. Vur. Dur yap.
Kanka sen koş, ben zaten görüyorum, gözüm var.
Hadi ya. <laughs> Geçtikten sonra vuruyor.
He.
Manyak ş-, sadist.
<laughs> Ama amacım düşürmekti ama neyse, olmuyor bazen, olmuyor bu.
Ha mal.
Aha sen vuracaktın. Vuracaktın biliyordum, o korkudan düştüm.
Ay kill çektim yanlışlıkla dur.
Tamam tamam ben geldim.
Tamam, spawn point'i de çektik. Ay ay. Gençler, ee, şimdi yaz geldiğine göre videolara abanıyoruz. Ancak e, benim kafamda bir sürü plan var. Ama hangisini yapsam diye karar veremiyorum. O yüzden siz söyleyin. E, hangi seriye başlayayım, serilere başlayayım, ne yapayım? Al işte en baştan yapacağım. Hani yorum, yorum kısmına yazarsanız gençler iyi olur. Ben de bakarım, ona göre bir ayar veririz artık. Ya bu Survival Games falan filan oynaması hoşuma gidiyor. Ama ben onda çıldırıyorum gençler, kusura bakmayın. Çünkü bu... Sen Aykut biliyor musun? Bu jitter click diye bir şey var. Jitter click. Hiç duydun mu?
Yok ya, hiç bilmiyorum valla. Yo.
Valla ben gördüm YouTube'da, yok jitter click öyle yok böyle şöyle filan.
Nasıl bir şey ki?
Kanka böyle mouse abanıyorlar tüm güçleriyle. Böyle değişik.
Ha çok hızlı vuruyorlar. Videoda görmüştüm bir tane ya.
He, böyle abanıyorlar. Herkes de kesiyorlar biliyor musun?
Ha çok hızlı vuruyor. Ça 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 sesi geliyor mouse'un, böyle öyle vuruyorlar ki.
He, ben onu ben onu bir kere denedim, yapamadım. Benim Survival Games kariyerim bitti orada yani. <laughs> Şimdi
O değil, buradan nasıl geçilecek oğlum? Boostlayacağız da yani normalde nasıl geçilecek?
işte ben de onu düşünüyorum şu an. Dur bakayım.
Orası normal atlanmıyor.
Atlanıyor.
Vallahi mı? Atladın mı?
Yani atlanır diye düşündüm. Görünmez blok varmış abi.
Vay şero. Oo!
Bak buraya kadar görünmez blok var. Anladın?
Düştüm aptal, ne bileyim, düştüm zaten. Lan Çeko elini kolunu.
Oo, Pokemon.
Aa Pokemon şey lan.
Pokemon karı kaçıyor.
Geri kaçıyor.
<clears throat> Pardon.
Aynı anda bak. <laughs> Aynı anda.
<laughs>
Kafalar aynı çalışıyor.
Vallahi yo. Bu nasıl bir poke topu lan? Böyle poke topu mu var?
Sana benziyor.
Mal. Ee, ondan sonra bir saniye kapa çeneni.
<laughs> Ağladı.
Ee, modlu survival geldi aklıma. Ondan sonra onda internetim kaldırmıyor gençler. İki ay sonra buradan taşınacağım. Ee, ancak o zaman yani Ağustos gibi falan gelebilir modlu survival. O zaman da ona abanırız. Başka ne var? Başka parkur oynuyoruz. Ee, parkurda ama baydı galiba. Çünkü çok az izlenmeye başladı gençler. Yani açık açık konuşayım. Ve ikimiz de burada düştük. Bizim en son spawn point'imiz neredeydi?
Ben çekmiştim kill.
Ha öyle mi? Ha ben de çekmişim burada. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Dediğim gibi parkurda işte baydı galiba çünkü izlenmiyor. Başka ne var kanki?
Bilmem, ben parkuru seviyorum ya.
Valla ben de çok seviyorum ya. En çok eğlendiğim şey bu ama dediğim gibi işte millet izlemeyi sevmiyorsa. Ve gene kill çektik ve gene en baştayız. Çok güzel bir oyun.
Niye böyle mal mal oynuyoruz ya?
Hiçbir fikrim yok kanka.
Bugün günümüzde değiliz ya. Çok salakça düşüyoruz.
Dur dur ben durmadan geçeceğim ya.
Bak orada bir yerde double yap. Double yap. Aa geçti.
Korkudan buraya spawn point çektim. Burada sürekli düştüğümüz için. Tamam, burayı da çektim.
Yalnız sen geçince ben de geçtim ha, hiç düşmeden.
<laughs> Abi saçmalık.
Vallahi düşmeden geçtim.
Ay. Tavşan sana bakarken düştüm, lanet olsun sana.
Aa, son kafada düştüm. Tal tavşan, ben de ona bakıyordum.
Son, son kafada düştüm. Ay ben ortadaki kafada düştüm. Bu neyin kafası ya?
Aynen la, son kafada düştüm. Oo, point. Atla. Biliyordum orada düşeceğimi.
Abi kill çekmekten bıktım. Allah'tan sağda filan kill, kill tablosu yazmıyor.
Ben T P atıyorum ya. Fazla şey yapmıyorum, ölmüyorum.
En iyisi. Ah, son kafada düştüm.
Gel T P at.
Ay, heh, dur konuya geri dönelim. Başka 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 ne yapabiliriz? Şu an sesli düşünüyorum. He gençler, kafamda bir plan var böyle. Hani böyle Minecraft oynayan diğer arkadaşlarımla birlikte. Böyle dört kişi beş kişi sağda survival düşünüyorum. Acaba nasıl olur diye. Hani onu düşünün. O nasıl olur sizce, fikir verin. Aykut başka bir fikrin var mı kanki?
Ben fikir veremiyorum kanka. Benim kendime ayrım yok.
Ya o da doğru.
E bu ne?
O da doğru, haklı. Ay.
Ya o çok geç açılıyormuş. Ben direkt atladım salak gibi. Dur çekiyorum.
Abi sen nasıl düşüyorsun burada? Sen nasıl geçtin burada ya? Ben geçemedim.
Ben, ben oraları full geçtim ya.
Ben oraları geçemiyorum ya.
Ya oğlum ben spawn point çekmiştim. Havaya çekmiş ya.
<laughs>
Ya hayır, ben şeyin üstüne çekmiştim.
Bir daha yap bakayım, ben T P atacağım sana. Yap, kill çek. Ay. Olacak sanki, bir daha yapsana.
Havaya çekmiş abi işte. Baştan yapsaydık bitmişti.
Vallahi ya. Tuttum zannettim de ben demin.
Tam hızlı hızlı yapalım ya. En kötü boostlayayım o zaman, orada hiç riske girmeyelim de ben kendim de geçebiliyorum. Gel buraya gel. Burası biraz zor ya.
Dur, neresi kanka? Oh! Vallahi son.
Ya bir sabit dur bak, düşeceksin. Koş.
<laughs> Ya.
Ay salak, yanlış yere gittin.
Vur.
Koş.
Tamam. Gel.
Dur dur. Koş.
Abi geçiyordum. Dur bekle, geldim.
Ah be, biraz fazla vurdum.
Bekle, geçeyim mi ben, bir deneyeyim mi?
Ben deneyeyim mi? Hadi sen dene.
Ne oluyor şimdi bu?
Şimdi çık çık, ben deneyeyim. Sen beni izle, seksi popişimi izle şimdi.
Bekliyorum Pikachu. Abi tut tutun. <laughs> T P at, T P at.
Ah!
Dur.
Çok geç açılıyor ya.
Dur bekle, şu gitsin. Ee, aslında hemen açabilirim ama dengem bozulmasın diye şey yapıyorum.
Ya dengene sokayım ya. Bak geç açılıyor diyorum sana öküz.
Ay.
Ben deniyorum, sıra bende.
Tamam.
Sıra bende. Baba deneyecek bak baba.
Bas bas, şimdiden olur. Düştün. Düştün.
Ya niye bu, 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 bu hep ikide düşüyorum ha, ikide bir şey var.
<laughs> Bak bak bak. Böyle yapılır kanka bu. Ee, ya.
Ya mal, aynısını ben yapıyorum işte, ikide düşüyor salak gibi, dur.
Atla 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 atla.
Hadi. Ucu.
<laughs>
<laughs> Ulan ucundan ucundan yapıyordun var ya. Saliseyle kurtarıyordun hep.
Ya of. Çok geç açıldı salak. Aa sana bak. <laughs> Mal ya.
Ya kapa çeneni ya, dur bak. Bak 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 dur.
Helal. Helal lan. Motherfucker geçti adam.
Aa!
Ha siktir.
<laughs> Ya abi o şam ağzını niye açıyorsun ya?
<laughs> Sonuncusu kıçına girdi. Tamam sıra bende. Çık çık çık.
Hadi. Bunların açılma süreleri farklı bak.
Eğlenceliymiş ama.
Açılma süreleri farklı. Sonuncular daha yavaş açılıyor.
Tamam deneyeyim mi sen mi şey yapacaksın?
Çekil çekil deniyorum.
Hadi. Geçti lan.
Yeah baba oyuncuz.
Son kez deniyorum. Baba da geçecek şimdi.
Space'i kıra kıra.
Dur.
Evet. <laughs> Geçti.
Geçtim. Oh yeah.
Aykut da geçti gençler. Abi bu ne uzaklık böyle.
Kolay lan aslında double'la.
Kolaymış lan.
Bak. Ben spawn point çekiyorum ya. Yemedi valla.
Kanka şuraya boost, boost gerekir mi ya? Yok gerekmiyormuş. Aa geçtim lan. Çok da kolaymış. Vallahi geçtim.
Ben de geçtim kanka. Spawn point.
Ay kill çektim yanlışlıkla bak. Sürekli yapıyorum bunu.
Aptal. Çünkü aptalsın.
Evet tamam, spawn point'imi çekeyim de ben buraya.
Aa ben de aptalım. Nerede düştüm ya?
Çünkü aptalsın. Evet, evet.
Ya sus be. Hep sonuncu. Aynı yerde düştün lan.
<laughs> Abi.
Daha demin ben de orada düştüm.
Ee, başka başka başka. Dediğim gibi gençler bu Survival Games'i eskiden oynardım ama şimdi oynayamıyorum, yalan yok. Ki parkur kadar da zevk vermiyor, bilmiyorum. Hani izlemek isterseniz gene çekmeye çalışırım ama dediğim gibi ben böyle yok jitter click yok, şundan click yok, öyle böyle taktikler yok, şunlar bunlar yok. Ondan sonra başka başka ee, vlog vlog çekebilirim. Onu da bir dahaki aya anca. Onu da izleyeceğinizi zannetmiyorum. Başka başka Aykut ne var başka? Aykut!
Bilmiyorum, ben parkurla ilgileniyorum şu anda. Be bağırma bana.
<laughs> Bence par parkura parkura devam.
Atarlandım.
Bak ben gene düştüm.
<laughs> Ay düşüyordum.
O iyi geç. Buraya geçtiysen kolay gerisi. Evet çok kolay.
Ay kanka bak, aynı anda düşmeyelim ya. Çok sıkıntı oluyor.
Bekle o zaman, geldim. Helal oğlum, sen durmadan geçiyorsun.
Aynen.
İyi bak burası durmadan geçilen parkurları seviyorum.
Tamam oraya geçince bekle.
Gel kanka.
Baba da geçsin.
Gel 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 gel.
Bu kolay lan. Vurma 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 vurma.
Abi harbi diyorum çok zor tuttum kendimi biliyor musun?
Fark ettim vuracağını. Bak korkudan düştüm. Vurmadın ama. Al işte aptal öldüm.
<laughs> Gel gel ben geçiyorum gel. Evet düştüm. Gelmişsindir inşallah. Havada duruyorsun.
Bekle dedim sana iki dakika. Allah Allah. Baştan mı başlayacağız şimdi ya?
Ee, Ay.
Evet. Spawn point çek.
Abi gene düşersek var ya burada.
No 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 spawn point.
Of.
Ay.
Ih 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 ih. Bunny yapıyorum lan sanki. <laughs>
Ikına ıkına atlıyoruz ha.
Vallahi.
Aa, son yerde düştüm ya. Hep böyle oluyor. Hey, kim vurdu lan bana? Aptal niye bana vuruyor?
Pardon kanki. Yün geldi bana. Neyse. Şimdi
Nerede başladım lan ben? Oha.
oh yeah. Bir spawn point çekelim. Beach. Yanlış anlamayın gençler. Sahil. Şuraya atlayacağız galiba. Örümcek ağına. E çünkü diğer nereye atlarsak ölürüz.
Oo.
<laughs> Sen ne ara geldin lan?
Ne güzel vurdum lan yapıştığı şeye.
<laughs> Manyak.
Keşke bana da biri vursa. Estağfurullah koş.
Harbi aslında ben de sana vurabilirdim orada. Ama niyeyse hiç öyle bir şey yapmak istemedi canım. İyi ki de yapmadım, boş ver.
Satıcı pislik gel.
E ben nasıl çıkacağım buradan?
T P.
Görünmez blok da yok. <coughs> Ay bir tane bir tane blok açmışlar sağ olsunlar.
Ha. Ha ben, biz nasıl görmedik onu ya? Yağmuru kapatayım.
L S T
Aa, atlayamadım ya.
Dur bakayım şöyle mi?
Double mobile falan yapmak lazım ya. Oh yeah.
Oh yeah, babaların ikisi de geçti. Tsunami dalgası. Tsunami dalgasına merdivenle mi tırmanıyoruz abi? Ne kadar zekisiniz ya.
Yeah, aynı benim gibiler.
Oh yeah. Oh yeah de. Oh yeah, evet en sevdiğim parkur çeşidi. Merdiven, evet bayılırım.
Abi bu biraz zor ya. Baba atladı ama.
Ee, abi işte bak, zor atlayıp basiti geçemeyen ben. Bak gene geçeceğim. Bak bak. An
Ay ya, tutup düştük ikimiz de ya.
<laughs> Vallahi ağlamak istiyorum abi. Bak gene tutacağım. Aa, bak bak. <laughs>
Oğlum ben oraya atlayamadım lan.
Bak ay bu sefer tutamam. Bak ama bu sefer tutacağım. Gene tutacağım. Bu sefer de tutamadım. Bak böyle deyince tutamıyorum evet. Oh Aykut geçti. Ben ben bak gene tuttum geçemedim. En iyisi T P.
Yeah, bir şeye bastım ama. Dur dur, spawn point çek, spawn point bak, sıkıntı olabilir.
Aynen öyle. Orası senin abi, helal.
Hadi. Hadi evladım. Oh yeah. Hadi ay. Hadi. Ah. Geçtim.
Ay yere spawn point çektim.
Hey, ay tamam, çok kötü düştüm.
<laughs>
Aşırı kolaydı bir de orası ya. Mal gibi düştüm.
Aa bak benim en sevdiğim kısımlar. Böyle space'e...
Aa.
Neyse. Space'e düşmanınız gibi vuracaksınız gençler.
Ağla.
Bu tuşlar ne acaba?
Bak düğme müğme.
Aynen ben de basıyorum ama.
Vallahi ben anlamadım ya. Ben kaptırdım gidiyorum kanka. Şöyle Professional Parkour Games. Yeah yeah yeah. Ay üç yüz altmış yapıyordum.
Hayır salak.
<laughs>
Allah'ın sopası yok işte, vuracaktın değil mi?
Yok yok üç yüz altmış yapacaktım kanka.
He. Ay bu ne iğrenç bir şey. Ay. Allah. Düştüm abi ya. Bu ne saçma sapan bir sistem. Farklı sistem ya.
Ay beni de düşürdü.
Al.
Ama ben ölmedim.
Abi çok saçma bir sistem.
Ve ben ölmediğime göre çok güzel bir planım var abi. Dur şuradaki daha iyi. <laughs> Aa. Aa. Abi suyu kapatmış ya tırmanmayalım diye.
Aa.
Kanka üzdün ya.
Harbi mi?
Harbi üzdün bak. Neyse dur şuna tırmanacağım.
Aa ben bunları su sandım. Ha suymuş zaten, görünmez blok koymuş çakal.
Evet diyorum ya ben burayı su sandım diyor. <laughs> Allah'ım ya manyak.
<laughs> Ben de diyorum böyle blok mu var lan? Lapise benzettim bir ara.
<laughs> De buraya çıktık da buradan oraya atlayabileceğiz mi? İnşallah görünmez blok çıkmaz gene bir yerden.
Buslarız ya.
Hayır abi benim anlamadım. Burayı madem kapatmadın burayı niye kapattın? Bak geçtik.
Vallahi ya.
<laughs>
Aa kolay bu, gel spawn point.
Sen çek ya, ben çekmeyeceğim. Çünkü ben düşeceğim. Evet böyle.
Mal düşeceksen çekmen lazım <laughs> mantıken.
Evet ama ben malım.
Ha unutmuşum. Aa çok uzak ya.
Çok iyi abi.
Kill, kill tamam tamam gel gel T P at.
E buradan nereye, bu tarafa mı?
Galiba yani, ha aynen salak.
<laughs> Abi mükemmel uçtum ya. Uçtum bildiğin.
Ya gel ya boost, ne uğraşıyorsun gel.
Dur ben gene illegal bir yol bulacağım.
Dostum boost yapalım işte, illegale ne gerek var?
Vur bana. Oy duvara yapıştım.
Ne güzel vurdum be. Baba vurmak için doğmuş falan, ne alaka?
Gene düştüm. İyi sen geçtin ve ben öldüm. Ve sen geçtiğin için sana geldim. Oh yeah, git bitirmişsin. Oh yeah.
Kolay. Baba kolay ya.
Tamam kanka dur burada. Dur burada.
Ama
Gençler videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. yedi yüz like geçerse de on bin like geçerse bir şey yapmayacağım. Haberiniz olsun. Aykut'cum var mı diyeceğim bir şey?
hayır, aptal gibi aşağı düşüyor. Görüşürüz.
Ben de bekle dur daha görüşeceğiz. Şey dur. Bekle onun için daha erken. Gençler e, ileride yapmamız yapmamızı istediğiniz serileri açıklama kısmına yazarsınız. Açıklama kısmına nasıl yazsınlar ya? Açıklama kısmına ben yazıyorum. Valla malım ben ya.
<laughs> Yorum yapın işte ya, aptal konuşamıyor.
E, aynen öyle yorum yapın. Ya sen de kapacaksın bana böyle aptal aptal diyemezsin.
<laughs> Allah. <laughs>
Ee, gençler yorum yapmayı unutmayın böyle seri falan filan. Ee, var mı Aykut'cum diyeceğim bir şey?
Bu mu?
Hı?
Bay bay.
Bye bye.